Kaymaklar Konağı'ndayız. Arkadaşlarımız içeri girerken biz de geniş bir görüntü alıyoruz. Arkadaşlarımız içeri giriyor.
Cıncı hocam taşı
Arkadaşlar, baktığınız şeyleri de yorumlarınızı ekleyin.
Buğday ayıklama makinesiymiş. Yani şimdi bizim kahvenin yanında selektör binası var ya.
Hı hı.
Orada onun büyüğü.
Patoz. Eskinin patozu.
Yok. Selektör ayrı.
Patozun da altında şey oluyor ya, ele.
Ha. Bu hazır buğdayı ayıklıyor herhalde.
Eğer var burada.
Eğer bu katır semeri. O da at için. Çıkrık bak bunlar. Yünü. Bizde hala vardır bunlardan.
Daha bir 10 yıla kadar bizde de vardı bunlar.
Ne işe yarıyor bunlar?
İp eğiriyorsun.
Günü böyle dolamak, eğirmek vesaire işler için.
Kirman bak. O bizde salman derler ona. Şuna.
Bizde kirman derler.
Kirman mı diyorlar?
Aha.
Bizde salman derler.
Şu şimşirmeki biliyorsun.
Hangi şimşirme?
Şimşirmeki böyle halı dokumak için aradan gönderiyorlar ya böyle.
Hani hangisi o?
Böyle.
Ha. Şu da bizde vardı yakın zamana kadar.
Mekik dokuyor.
Sehpa.
Yemeklik değil mi? Yemek altı, sofra altı.
Ha. Bak ütü. Bunun benzeri vardır bizde hala.
Kömür mü koyuyorlar içine?
Hı hı.
Telefonken marka radyo 1935.
Vay be, artık kara saban bile müzeye gel kalktı. Benim çocukluğum çiftçi arkadaşlar.
Çiftçi harikasıydı o ya.
Evet. Bir tarihin bir devrinde Sümerler'de mi? Sümerler'de herhalde saban kırmanın cezası ölüm.
Tarım o kadar teşvik edilmiş.
Çeşitli küplerimiz var buralarda.
Pekmez küpü, toprak seti, ezme küpü, sirke.
Çekiyorum, Turizm Bakanlığı'na vereceğim.
Turizm Bakanlığı'na verecek.
Tayin kendine bir yer beğen.
Yani yukarıda filmler olduğu için
Doğu Beyazıt'taki İshak Paşa Sarayı'nda
Sezai.
herhalde.
gideceksin.
Bir isim alabilir miyim bu kişiden?
Erdoğan HOTAN.
Soy ismi neydi?
HOTAN T ile. Taş.
Nereden geliyor?
İstanbul'dan geliyorum ama İstanbul'da değil. Azdavay'ı biliyor musun?
Efendim?
Azdavay'ı biliyor musun?
Azra nereye bağlı?
Azdavay. Kastamonu'ya Azdavay yukarısı. Bak orada.
Şu anda Kaymakamlar Konağı'ndayız.
Hocam içeride birileri var. Onlara bir bakalım mı?
Bakalım.
Gerçi rehber abiden gizliyim ama.
Benim adım Kemal.
Afiyet olsun.
Selamünaleyküm.
Konak 1727 yılında Hacı Mehmet Efendi tarafından yaptırılmış. Kendisi Yarbay.
1700.
Yarbay'ın, evet, 1727. Yarbay'ın o zamanki eşleri Kaymakam. Kaymakam günümüzde kaymakam olarak geliyor. Safranbolu'da her ailenin bir lakabı var. Ahmetler, Mehmetler gibi. O da kaymakamlar olarak kalıyor. Haremlik selamlık usulü yapılmış konak. Burası selamlık. Hemen karşıdaki oda haremlik. Sağ taraftaki oda ise kışlık mutfak. Evin tavanının alt katları daha basık olduğundan kışın ev halkı alt katlara yerleşiyor. Burayı da düğün geceleri gibi özel günlerde kullanıyorlar. Evin en genci damat burada evin yaşlarına hizmet ediyor. Orada da hoca efendi. Pindallı, pembe pindallı, 185 yıllık, diğerleri 50-60 yıllık.
Bayağı eskimiş.
Belli oluyor zaten.
Bindallı gelin kıyafeti.
Evet, ilk evin ilk geline ait. Selam.
Ha, bu evin ilk gelinine ait değil mi bu elbise?
Tabii.
Sahipten değil mi?
Ahmet Seviz Efendi var. Oğlu, en küçük oğlu.
Burada kına yapıyorlar herhalde.
O nerede? Ya onun sülalesi şu an buralarda değil mi?
Sağ
Çarşının falan nasıl
özel günlerde bayanlar burayı kullanıyor. Artık hemen buradan geliyor. Diğer tarafta kapı var. Oradan geliyorlar. Bizim şu an girdiğimiz aşağıdan girdiğimiz kapı erkeklerin giriş çıkış kapısı. Özel günlerde orada iki tane tokmak vardır. İnce tokmak, kalın tokmak. İnce tokmak bayanın geldiğini simgeler, kalın tokmak ise erkeğin geldiğini simgeler. Bu odanın bir özelliği taşhane. Taşhane özelliği ise bu odaya gelen bütün bayanlar, hanımlar, evin hanımları bu taşhaneyi sürekli temiz tutmak zorundaydı. Normal bir günde bu odada kimse yokken bir erkek odaya girdiğinde taşhanenin tozuna bakarmış. Eğer taşhane kirliyse, tozluysa yazı yazdı kirli aynen tozuna yazıklar olsun bu evin kızına diye mektup bırakır gidermiş. Özel günlerde bayanlar bu tarafta, erkekler bu tarafta olduğu için birbirlerini görmeyecekler.
He.
Ara kapılar kapatılıyor. Üst kattan tepsilerle merdivenlerden aşağıya getiriyorlar. Bu tarafa yemekleri koyuyorlar. Yemekleri vermek için ilk kere diğer tarafa tıklıyorlar. Hemen buradan tekrar yemekleri alıyorlar. Diğer tarafa vermek için tekrar
Harem-i selamını abartmışlar biraz değil mi? <laughs>
Çok güzel aslında. Benim çok hoşuma gitti.
boşları vermek için tekrar tıklıyorlar. Öbür taraf, evet.
Kimse kimseyi görmüyor değil mi? Buradan
Hı hı.
Evet.
kadın koyuyor.
Öbür taraftan erkek oluyor. Evin damadı sipariş ediyor.
Harika bir olay.
Üst katı da mı var bunun?
Evet, üst katta. Evet. Evin yaşları burada kalıyor. Hemen gelin odası yanında, kaymakamın odası burada. Çocuk odası ve yazlık mutfak. Konakta iki tane mutfak var. Yazlık mutfak, kışlık mutfak aşağıda.
Mutfak dediğin şurası.
Evet. Aşağıdaki kışlık mutfağa gelin.
Burası ne?
Onlar kapatıldı. Restore edildiğinde Restore edildiğinde orijinal o görünüyor. Restore edildiğinde salonlar orijinal
Bir şey veriyor. Kim veriyor?
Evet. Devlet veriyor.
Ha, güzel.
Hı hı, müze veriyor.
Burası da evin mutfağı.
Okula gidiyor musun?
Evet. Ben lise 1'e geçtim. Anadolu Lisesi kazandım. Bu sene oraya geçtim.